Tom'a iyi davranın diyoruz ama hani bu oyunda da Tom'a iyi davranacak bir şey yok ki. Bakalım şimdi mesela gül veriyor. Teşekkür ederim derken hop bir anda yanlışlıkla suratına vuruyorum yani, ne yapayım? Ya da böyle yapıyor. Ya da burada pasta yiyecekken bir anda köpek geliyor, pot böyle yüzüne atıyor pastayı. Ondan sonra korkutuyor kediyi. Ya da geliyor. <laughs> Bir daha geliyor. Yani şimdi ne yapsın bu Tom? Ne yapsın, ne yapsın? Yani böyle küçüklük fotoğrafını göstermekle olmaz ki bunlar. Bu küçüklük fotoğrafı da <laughs> neyse. Şöyle iki tokat atalım. Atlan tokat, uyan. Uyan. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.